Kısmet abi, çıkacağız, oynayacağız.
Aynen öyle ya, her şey nasip kısmet ya.
Dün mesela işte Anıl çıktı, Gökhan çıktı, sayılarını aldı. İyilerdi yani. İşte takım olmak budur abi. Birisi yokken birisinin devreye girmesi.
Benim üç tane skor aldıktan sonra zaten tepkiler değişecekse zaten bu şekilde yaklaşmasınlar bana. Sevmiyorum ben böyle muhabbetler ama dün akşam vardı zaten böyle bir şey. E, ben hep söylüyorum, Gönüllüler takımı çok cam bir takım aslında. Tamam, iyi görünüyoruz. İyi gittiği zaman, yolunda gittiği zaman her şey zaten sorun yok. E, kazanınca sorun yok. Survivor kaybedince başlıyor. Bunu biliyoruz zaten. Yaşadık da yani. Dibine kadar yaşadık hem de.
Bir de hani artık kalan isimler de hep riskli isimler. Hani dördümüz de bizden çıksa veya iki onlardan iki bizden de çıksa hani şey, herkes de şu anda risk var.
Katılıyorum.
O yüzden iki minimum, ha, tabii ki de hiç çıkarmak istemez gönül ama minimum ikimiz olsun bizim yani.
Karşı taraftan kim giderse gitsin bizim takım için bir avantaj oluşturacak. Mesela şimdi karşı taraftan Pınar'ın gitme potansiyeli arttı.
Kesinlikle.
Kızların önü kesinlikle açılıyor. Ee, erkeklerden de şu anda dört erkek var. Adem kazanırsa Serhat Akın'ı söyler. İlhan abinin taraf kazanırsa Adem'i söyler. Çok değişik potalar göreceğiz. Çıkacağız meydana, savaşacağız. Aldığımız zaman da dediğim gibi mutlu döneceğiz yine. Çünkü bu ödül bizi nereden baksan dört gün götürür. Öyle bir ödüldü. Şu anda canım hiçbir şey çekmiyor. Sadece oyuna açım. Oyuna gideceğim, oyuna saldıracağım.
Yani gerçekten bu akşam hani şeyi istiyorum ya, böyle hazır karnımız tok, rahatız.
Yayılalım konseyde.
Onlar böyle çıkıp isim versinler, anladım? Çıkıp lak Furkan, lak Pınar.
O sıra aynen o sırada hala midem de erimemiş olsun.
<laughs>
Olsun, hazmetmeye
Aynen öyle.
Konseye merhaba deyin.
çalışalım.
Yine de çok rahatlamayalım, çok önemli çünkü oyun.
Tabii canım, bugünkü oyun da çok önemli. Yani öyle işte yok midem doluydu falan koşamadım değil abi. Dibine kadar koşuyoruz.
Bu durumda kesinlikle ve kesinlikle bizden, yani biz de her zaman motiveyiz ama bizden daha motive çıkabilirler. Belki demoralize çıkarlarsa onu anlarız. Çok güzel lehimize çeviririz. Onu orada oynarken anlayacağız. Ama diğer türlü de kaybedecek hiçbir şansları olmadığı için onların son oyunu gibi de düşün. Düşünsene abi. Sen dokunulmazlıkta her dokunulmazlık girmeden önceki oyunu son oyun gibi düşünmez misin? Çünkü senin de gitme, benim de gitme, onun da gitme ihtimali var.
Tabii canım, dokunulmazlık çok önemli oyunda abi.
O yüzden eğer o psikolojiyle çıkarlarsa biz rehavete kapılmayalım. Benim tek korkum o.
Yok, rehavete kapılacak bir ortam yok şu anda zaten.
Önemli olan evet tabii ki de bütün oyunları almak ama ilk dokunulmazlık bizim için gerçekten çok çok önemli. O yüzden kesinlikle hani yarın alamasak bile bugünkünü, bugün alamasak bile yarınkini mutlaka almamız gerekiyor diye düşünüyorum.